Bizim okulumuz Kur'an okuludur. Ahiret sınavımız bu kitaptan olacaktır. Bu kitabı hoca ol, hacı ol, sıradan bir Müslüman ol, kim olursan ol. Bu kitabı ne kadar anladı isen o kadar ahirette durumun iyi demektir. Yusuf ismi bu kitapta anlaşılması istenen 114 dersten biridir. Şaka bir rakam değil. Bu okulda 114 adet derse giriyoruz. Bunlardan bir tanesi de Yusuf dersidir. Yusuf dersini anlayan, yerine getiren, imtihan vaktinde de başarılı cevaplar veren, Allah'ın izniyle 1/114 oranında kurtulmuştur. Geriye ne kalır? Geriye Fatiha'dakiler kalır. Nas ve İhlas'takiler kalır. Biiznillahü Teala Yusuf imtihanından, dersinden geçen gerisinden de geçer. Yusuf ismi Kur'an-ı Kerim'de bir surenin adı olmaktan çok bir dersin ve hayat kılavuzunun adıdır. Böyle gördüğümüz zaman Allah'ın izniyle imtihanımız da kolay olur. Burada kardeşlerime bir kolaylık sağlamak istiyorum. Şimdi bu uyarı üzerine meal ve tefsir alalım da Yusuf olayı neymiş acaba diye inceleyelim dersek asıl gayeyi yine yakalamış olamayız. Bu bir ilim meselesi değildir. Tefsirlerden, kalın kalın kitaplardan Yusuf aleyhisselam'ı anlatan sureyi okumak meselesi değildir. Bu iman meselesidir. Yusuf aleyhisselam'ın atıldığı kuyuyu sadece bir su kuyusu olarak anlarsak, tefsirden onu okursak, kuyu da biz kalırız çocuklarımızdan önce. O kuyu, Yusuf kuyusu aleyhisselam, bizim hayatımızdaki Bütün çilelerin adıdır. Yusuf bir kuyuya atıldı, biz 1001 kuyudan çıkmak zorundayız bu hayatta. Yusuf henüz baliğ olmadığı günlerinde, yani çocukluk günlerinde ağabeyleri tarafından su kuyusuna atıldı, boğulsun gitsin diye bizi iblis ve iblise alet olanlar internet kuyusuna atıyor. Çocuklarımızı internet kuyusuna atıyor. Berbat ve bozuk çevre kuyusuna atıyor. Yusuf'un kuyusunda sadece su vardı. Suya düşmeyecek şekilde bir taşa tutununca, Allah onu oraya yerleştirince kurtuldu. Bizim kuyularımızda cinsellik var, faiz var, kötü arkadaş var, yalan var, zehirli hayat var, zehirli gıda var, her şey var. 1001 kuyudan çıkıp gelebilen, Allah'ın izniyle kurtulacak bir çile yaşıyoruz. Kardeşlerim, kıyamet günü faize bulaşanlar, kumar oynayanlar, maazallah zinaya bulaşanlar, büyük nedametler ve çığlıklarla ağlayacakları gibi Allah'ın kitabı Kur'an'ımızı, Yusuf aleyhisselam suresini, Bakara yani ineğin anlatıldığı sureyi hikaye zannedenler, Yusuf'un kuyusunun 1001 kuyu olarak evimizin içinde bulunduğunu anlamak istemeyenler, aslında bunu anlamayacak bir şey yok ortada. Bir peygambere Allah eziyet mi edecekti? Hayır, bize ders veriyor. Dedi ki Yusuf bir okulun 114 dersinden birisidir. Bakara suresini Yahudiler bir inek kesecekmişler de, vay Yahudi kesmedi ineğini, vay be ne kadar hain milletmiş diye zannedip de o ineğin her sabah vaktinde yatak olarak önümüzde durduğunu, ev büyütmek için bankaya giderken bankanın bir inek olduğunu, Bakara suresinin de sana onu anlattığını, çocuğumuzun haramlara bulaştığı bir ortamı gördüğümüz halde küçüktür, çocuktur, oynasın diye saldığımız zaman ineğin, öküzün bizi boynuzladığını anlayamıyorsak yazık ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesi olan İsra ve Mi'raç mucizesi Kur'an-ı Kerim'de sure ismi olarak var. Biz onu yani Recep ayında Miraç kandilinde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizesini kutlama, kandilinde simit yemek olarak anlayıp da Mescid-i Aksa senin 114 dersinden bir tanesidir ey mümin. Kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'den bir sure kalkabilecek mi? Yani Kur'an-ı Kerim'i 113 sureye indirebilecek miyiz? Haşa. Aynı şekilde kıyamete kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim peygamberimdir diyen herkes Mescid-i Aksa'nın önünde bir imtihan olarak durduğunu görecektir. Bir zaman bunu Haçlı ona hissettirecek, başka bir zaman Yahudi hissettirecek, başka bir zaman başka bir zalim gelecek hissettirecek. Zira bu ümmeti Muhammed'in 113 dersinin dışındaki 114. dersidir. Tıpkı ne gibi? Kur'an-ı Kerim'in 114. dersi olan cinlerin ve şeytanların şerrinden Allah'a sığınmayı öğreten Nas suresinin bir dersimiz olduğu gibi. 3 asır önce cinler insanlara zarar veriyordu, şimdi vermiyor mu? 5 asır sonra vermeyecek mi? Kıyamete kadar Kur'an'da hiçbir şey fazlalık olmayacak. Her mümin her şeyi yaşayacak, hissedecek. Bunu bu şekilde anlamak için alim olmak gerekmiyor. Kur'an'ı bize hikaye olarak anlatanla Kur'an'dan bize hayat dersi çıkaran arasında fark göremediğimiz için biz Kur'an dersi dinliyoruz, tefsir yapıyoruz diyorlar. Hani Allah lütfetti yarım asırdır tefsirlerin içinde yoğrulduğum halde tefsir yapıyorum kelimesini kullanamıyorum. Ama okurken metleri, gunneleri, ihfaları bile yapamayacak kadar Kur'an bilgisi zayıf insanlar tefsir yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar merak ediyorum. Keşke tefsir yapacak yerde 1001 kuyuyu evlerinde hissedebilselerdi diyorum içimden.